Mehmet Akif Ersoy, yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da Fatih ilçesi Sarıgüzel mahallesinde dünyaya geldi. Annesi Buhara'dan Anadolu'ya geçmiş bir ailenin kızı olan Emine Şerif Hanım, babası ise Kosova doğumlu Fatih Camii Medrese hocalarından Mehmet Tahir Efendi'dir. Babası ona ebced hesabıyla doğum tarihini ifade eden Ragif adını verdi. Fakat telaffuzu zor geldiğinden arkadaşları ve annesi ona Akif ismiyle seslendi, zamanla bu ismi benimsedi. İlk öğrenimine Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. İki yıl sonra iptidai bölümüne geçti ve babasından Arapça öğrenmeye başladı. Orta öğrenimine Fatih Merkez Rüştiyesi'nde başladı. Aynı zamanda Fatih Camii'nde Farsça derslerini takip etti. Mehmet Akif, Rüştiye'de eğitim boyunca Türkçe, Arapça, Farsça ve Fransızca dillerinde hep birinci oldu. Rüştiye'yi bitirdikten sonra bin sekiz yüz seksen beşte dönemin gözde okullarından Mülkiye İdadisi'ne kaydoldu. bin sekiz yüz seksen sekizde okulun yüksek kısmına devam etmekteyken babasını kaybetti. Ertesi yıl Büyük Fatih yangınında evlerinin yanması aileyi yoksulluğa düşürdü. Babasının öğrencisi Mustafa Sıtkı aynı arsa üzerine küçük bir ev yaparak aileyi bu eve yerleştirdi. Mehmet Akif öncelikle meslek sahibi olmak ve yatılı okulda okumak istediği için Mülkiye İdadisi'ni bıraktı. O yıllarda yeni açılan ve iki sivil veteriner yüksekokulu olan Ziraat ve Baytar Mektebi'ne, bugünkü adıyla Tarım ve Veterinerlik Okulu'na kaydoldu. Okul yıllarında spora büyük bir ilgi gösterdi. Başta güreş ve yüzücülük olmak üzere uzun yürüyüş, koşma ve gülle atma yarışmalarına katıldı. Şiire olan ilgisi okulun son iki yılında arttı. Mektebin baytarlık bölümünü bin sekiz yüz doksan üç yılında birincilikle bitirdi. Daha sonra bu okulda Türkçe öğretmenliği yapacaktır. Resmi gazetede Servet-i Fünun dergisinde şiirleri ve yazıları yayımlanacaktır. Mehmet Akif'in hem öğrencilik hem de hocalık yaptığı bu mekanda bugün İstanbul Sebahattin Zaim Üniversitesi hizmet vermekte. Mehmet Akif ve arkadaşlarının yemekhane salonu bugün İstanbul Sebahattin Zaim Üniversitesi Mehmet Akif Ersoy Fuaye Salonu olarak kullanılmakta. İç kapı üzeri ve çevresini tam kıtalarıyla İstiklal Marşı ve Akif'in büyük portresi süslemektedir. Aynı kampüste Mehmet Akif Ersoy Tarım Müzesi de yer almakta ve gençlere her fırsatta büyük şairimizi hatırlatmaktadır.
İkinci Meşrutiyet'in büyük etkisinde kalan Akif, arkadaşı Eşref Edip ve Ebu Lala Mardin'in çıkardığı ve ilk sayısı yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz sekizde yayımlanan Sırat-ı Müstakim dergisinin başyazarı oldu. Balkan Savaşı, Çanakkale Muharebeleri ve Kurtuluş Savaşı dönemlerinde çeşitli görevlerde bulunup Balıkesir'e giderek altı Şubat bin dokuz yüz yirmi günü Zagnos Paşa Camii'nde çok heyecanlı bir hutbe verdi. Halkın beklenmedik ilgisi karşısında daha birçok yerde hutbe verdi, konuşmalar yaptı ve İstanbul'a döndü. İstiklal Marşı için yarışmanın açıldığı günlerde Mehmet Akif görevli olarak Kastamonu'da çalışmaktaydı. İstiklal Marşı için bir yarışma ve ödül olması fikrinden hoşlanmayan şair, müsabakaya katılmak istemedi. Karesi Milletvekili Hasan Basri Bey, davet mektubunu beş Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Mehmet Akif'e iletti. Hasan Basri Bey, şair Mehmet Akif'i ikna edebilmek için şiiri kendisinin yazacağını söyledi ve Mehmet Akif birlikte yazalım önerisinde bulundu. İkramiyeyi bir hayır kurumuna vereceğini söyleyen Mehmet Akif, İstiklal Marşı'nı yazmaya ikna oldu. bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü başkanlığını Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı meclis görüşmelerinde İstiklal Marşı tafsilatlı olarak tartışıldı. Verilen teklifin oylama ile kabulü üzerine Hamdullah Suphi Bey İstiklal Marşı'nı okumak üzere kürsüye çıktı. Mehmet Akif'ten şiiri yazmasını kendisinin istediğini, şairin ikramiye nedeniyle yarışmaya katılmayı uygun görmediğini, ancak görüşmeler neticesinde Mehmet Akif'i ikna ettiklerini, elemelerden kalan son altı şiirle birlikte Mehmet Akif'in şiirini meclisin seçimine sunduklarını söyledi. Ardından İstiklal Marşı kürsüden okundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı bu görüşmeden on iki gün sonra mecliste yapılan türlü tartışmalardan sonra kabul edildi. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde ard arda verilen bu takrirlerden sonra Meclis Başkanı takrirlerin hepsinin Mehmet Akif şiirinin kabulüne mutazammın olduğunu söylemiş, söz isteyen Tunalı Hilmi Bey'e müzakere bitmiştir diyerek cevap vermiştir. Kırşehir Vekili Müfit Efendi, Hamdullah Suphi Bey'in İstiklal Marşı'nı kürsüden tekrar okumasını teklif ederken, Konya Vekili Refik Bey ise milletin ruhuna tercüman olan bu marşın ayakta okunmasını teklif etmiş ve İstiklal Marşı Mustafa Kemal başta olmak üzere bütün vekiller tarafından ayakta dinlenmiştir. Kurtuluş Savaşı ve zafer sonrası uzunca bir süre Mısır'da yaşayan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz altıda tedavi için İstanbul'a döndü. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında vefat etti. Büyük şairimiz Edirne Kapı Şehitliği'nde yatmaktadır. En önemli iki eseri İstiklal Marşı ve şiirlerini yedi kitap halinde topladığı Safahat'tır.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter et solacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı ilah. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları, alsam da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumuz sende ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her ceryandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım.
Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hep helal. Ebedi yer sana yok, ırkıma yok inkar. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka milletimin istiklal. Mehmet Akif Ersoy.